Aleyküm değerli arkadaşlar. YouTube kanalıma, hobi bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar İstanbul yağmurlu. Ben 2 gündür gelememiştim. Bugün hem bahçemi gezeceğim hem de sizlere böyle bir güzelliği yaşatacağım inşallah. Evet, 2 günde coşmuş bunlar arkadaşlar. Lahanalarım. Harika olmuşlar. Kimisi böyle doruk çıkartıyor, tohuma kalkıyor. Bu sene böyle arkadaşlar ıspanaklarım olmadı nedense. Geçen sene çok oldu. Çok kişiye de nasip oldu. Bu sene bize bile bir doğru nasip olmadı. Birkaç kere anca topladık. Yine de Allah bereket versin. Ya bakar mısınız şu güzelliklere? Süper. Evet, evet, harika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle turp otu çiçeği. Tohum verecekler inşallah böyle. Yo, turp otu dedim, yanlış söyledim arkadaşlar. <laughs> Roka, roka. Roka çiçeği. Evet, burada da böyle gelincik otum tomurcuk vermeye başlamış arkadaşlar. Gene bu böyle beyaz. Bu da böyle bordo saplıdan. Her çeşit var mübarek. Maşallah bunlar da sarımsaklarım. Coştular çok şükür. Bakalım inşallah yaprakları gibi kökleri de güzel olur. Bu arada arkadaşlar böyle büyük böyle bot giydim. Bakar mısın? İşte bahçe aşkı böyle. Çamurda bile beni bahçeye getiriyor. Evet, baklalar hep çiçekte. Süperler arkadaşlar. Bir ayağı inşallah baklalardan yeriz herhalde. Şöyle bakar mısınız? Pırasa, ay pırasa <laughs> nereden çıktı? Sarımsak. Bugün hep yanlış konuşuyorum arkadaşlar. Bir kökten kaç tane sarımsak çıkmış. Evet, gelincik otlarım. Öyle. Maşallah ekmiş gibi. Bunlar yaşlanmadan toplayıp inşallah arkadaşlar. Gözleme yapmak istiyorum. Evet, bu da yabani marul. Kendiliğinden çıkma arkadaşlar. Böyle yabani marul.
Evet, gelincik otu da böyle tomurcuk vermiş ama daha çok körpe bunlar, toplanır. Şöyle baklaların içinde de var. Her yerde bu sene gelincik otu çıktı arkadaşlar maşallah. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Daha yeni yeni büyüyenler de var. Çok bereketli. Evet arkadaşlar, buraya böyle, buraya doğru soğan, buraya doğru böyle pazılar ektim. Evet, bir gelincik otu da burada var. Böyle birkaç tane buralara kıvırcık tohumu dökülmüş, onlar da büyüyor. Evet, buraya doğru da böyle pazılar ektim. Karalahana gene burada da büyüyor arkadaşlar. Gene içlerinde gelincik otları da büyüyor. Kimi lahanalarda böyle tohum vermiş. Rokalarım bu sene çok bereketliydi arkadaşlar. Bu kadarcık roka bize yetti bu sene. Artık bunlar da tohumlanmaya başladı böyle. Gene buralara verdi böyle lahana diktim. Karadenizli olduğumuz belli. Evet, ayaklarım da bu halde arkadaşlar. Arkadaşlar gelmişken biraz şöyle sarmalık toplamak istiyorum. Böyle kenarlardan biraz toplayıp bayağıdan beri sarmadık. Sarma yapalım.
Arkadaşlar bunlar da yavru lahana. Bebek lahanalar büyüyor böyle. Ektim, büyüyorlar. Biraz da soğan toplayacağım inşallah arkadaşlar gelmişken. Evet arkadaşlar, ayaklarımı çamurdan zor aldım. Bakar mısınız? Bahçe aşkı. <laughs> Arkadaşlar bunlar da böyle tohuma kalkmış lahanalar. Bunları böyle körpeyken toplayacağım. Bunları kavuracağım. Bunların kavurması soğanlı. Soğanlı kavurması çok güzel olur. Salatası da güzel olur ama soğanlı kavurması harika olur. Daha su gibi.
Arkadaşlar İstinye Ferahevler'den böyle ıspıt, hodan, ondan sonra bunların değişik isimleri var. Bizim köyde biz dere mancarı deriz. Böyle arkadaşlar İstinye Ferahevler'den ablamın bahçesinden bunların köklerinden getirdiğim, diktim ve yetiştiriyorum bahçemde inşallah. Büyüsünler, çekerim sizlere. Arkadaşlar kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Facebook sayfalarınız varsa Allah rızası için beni paylaşın. Evet, desteklerinize çok ihtiyacım var gerçekten. Evet, videoyu inan biraz da video çekebilmek için geldim bu çamurda böyle bahçeye.
Evet arkadaşlar, bugünkü hasılatım da bu. Bereketimiz bahçe bereketi bu. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar.